Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir motifin yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipler bu renkler. Altın Başak marka kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Yapımını anlatacağım motif bu arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Beyaz ipimi aldım. İpimi kıvırdım ve zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincir çektim. Yaptığım zincirin ikincisine bir sık iğne yaparak zincirli yuvamı tamamladım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar içinden milimi çıkaracağım. 1, 2, 2. Toplamda 3 kez milimi ipimden çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine bir kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. 3 kez çıkardım. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. 3 kez içinden çıkardım. 3 trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. 3 kez çıkardım. Tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. 3 kez milimi ipimden çıkardım. Tekrar 3 zincir çekerek ikincisini de tamamlıyorum. Toplamda bu şekilde 6 adet yapacağım arkadaşlar. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. Üzerine aldım. Batıp çıktım. 1, 2, 2. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. 3 trabzanımı tamamladım. Tekrar 3 zincir ve yuvaya bir sık iğne yaparak üçüncüsünü de tamamladım. Aynı şekilde diğerlerini de yapacağım.
Parmağımla iterek ara kısmındaki çiçeğimi tamamladım. 6 adet yaptım. Tekrar bir zincir çekerek fazla ipimi yapıyorum. Motifimin orta kısmındaki çiçeğim bitti arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Üzerine geçiş yapıyorum. Mor ipimi aldım. Uzunca kestim. Tekrar çiçeğimi aldım. İkinci yaprağımın ara kısmından bir sık iğne yaparak başlıyorum. Tekrar yaprağımın diğer ara kısmına bir sık iğne yaptım. Arka kısmında yuvamı oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya 5 kirpikle devam ediyorum. Çok büyük olmayacak şekilde 5 kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkincisi de bitti. 3 4 ve 5. 5 kirpiğimi yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaparak kapatıyorum.
Tekrar ikinci yaprağımın dibine ipimi düğümlüyorum. Arka kısmında ikinci yuvamı oluşturdum. Yuvama geri dönüş yapıyorum. Yaptığım yuvaya bu kez toplamda 6 kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bir kirpiğimi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. İlk yuvamda 5 kirpik yaptım. İkinci yuvama 6 kirpikle devam ettim. Tekrar aynı yere ipimi düğümlüyorum. İkinci yuvamı da bitirdim. Ve üçüncü yuvamı oluşturuyorum. Yaprağımın kenar kısmına ipimi düğümledim. Arka kısmında yuvam oluştu. Tekrar geri dönüyorum. Üçüncü yuvama da tekrar 5 kirpik yapıyorum. Bir kirpiğimi yaptım. 2, 3, 4, 5. Üçüncü yuvamı da oluşturdum bu şekilde. Tekrar tersini çeviriyorum ve ilk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tekrar ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. Üzerinde yuvalar oluşturacağım arkadaşlar. İlk yuvamı oluşturdum.
İkinci yuvamı oluşturdum. Kirpiklerime ipimi düğümleyerek üzerinde yuvalar oluşturuyorum. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. İlk sıramı bitirdim. Toplamda 15 yuva oluşturdum. Tekrar tersini çeviriyorum ve ilk zürafama bir yuva oluşturarak ipimi düğümlüyorum. Kenar kısmında ilk yuvamı oluşturdum. Aynı şekilde ikinci sıramı da devam ediyorum. İkinci sıramı da bitirdim. Tekrar tersini çeviriyorum. Ve ilk yuvama ipimi düğümleyerek yuvamı oluşturdum. Aynı şekilde üçüncü sırayı da yuvalar yaparak devam ediyorum.
Üçüncü sıramı da bitirdim ve tekrar tersini çeviriyorum. Dördüncü sırama geçiş yapıyorum. Üzerine tekrar ipimi düğümleyip yuvamı oluşturdum. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. Toplamda 4 sıra yuva oluşturarak bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar mor ipimi bırakıyorum. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. Beyaz ipimi yaptığım ilk yuvaya düğümlüyorum. Yaptığım ilk yuvaya 3 kirpik yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. 3 kirpiğimi yaptım. Tekrar ikinci zürafaya geçtim. İpimi düğümledim. Diğer zürafaya geçtim. İpimi düğümledim. Tekrar bu yuvama da aynı şekilde 3 kirpik yapıyorum. 3 kirpiğimi yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya geçtim. Diğer zürafama geçiyorum. Arada 2 zürafa bıraktım ve 3 kirpik yapıyorum.
Tekrar diğer zürafalarıma ipimi düğümleyerek arada iki zürafa daha yaptım. Ve tekrar 3 kirpik yapıyorum. 4 yuvamın kirpiğini yaptım. Arada 2 zürafa bırakarak tekrar kirpikle devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. 8 kirpikli yuva olacak. Ben kamera arkasında diğerlerini de yapıp geliyorum. Kirpikli yuvalarım bitti. Fazla ipimi kesiyorum. Motifimin tersini çeviriyorum. Bırakmış olduğum mor ipimle devam ediyorum. İlk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tekrar ikinci kirpiğime ipimi düğümledim. Üzerinde bir yuva oluşturdum. Diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. İkinci yuvamı da oluşturdum. Tekrar ara kısmındaki yuvama iniyorum. İpimi düğümledim. Bu şekilde ilk yuvamı kapatmış oldum. Tekrar ikincisine geçiş yapıyorum. İlk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. İkinci kirpiğime geçtim. Bir yuva oluşturdum ve üçüncü kirpiğime tekrar ikinci yuvamı yaptım. Alt kısmındaki yuvaya yeni ipimi düğümlüyorum. İkinci yuvamı da tamamlamış oldum. Üçüncüye geçiş yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar iki yuva oluşturuyorum. Ve alt kısmındaki yuvaya ipimi düğümlüyorum. Üçüncü yuvamı da kapattım. Dördüncüye geçiş yapıyorum. Aynı şekilde diğerlerini de yapıyorum. Üzerinde ikişer yuva oluşturarak Ara kısmındaki zürafaya ipimi düğümleyerek yuvalarımı kapatıyorum. Son yuvamı da aynı yere batarak düğümledim, ipimi tamamlamış oldum. Fazla ipimi kesiyorum. Motifimin ön kısmını çevirdim. Arkadaşlar, üst kısmı bu şekilde oluyor. Toplamda 8 yuva oluşturdum. Alt kısmındaki yeşil yaprağın yapımına geçiyorum. Çok kısa olmayacak şekilde yeşil ipimi kestim. Motifimi aldım. Ve yeşil ipimi çiçeğimin ara kısmına düğümlüyorum. Tekrar kenar kısmına ipimi düğümlüyorum. Arka kısmında bir yuva oluşturmuş oldum. Yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya toplamda 6 kirpikle devam ediyorum. 6 küçük kirpik yapıyorum arkadaşlar.
6 kirpiğimi tamamladım. Tekrar geri dönüyorum. Yapmış olduğum ilk kirpiğe ipimi çift düğüm atarak düğümlüyorum. İlk yuvamın üzerine bir kirpik yapıyorum. Tekrar diğer kirpiklere teker teker ipimi düğümlüyorum ve yuvalar oluşturuyorum. İlk yuvamı oluşturdum. Diğer kirpiğe geçtim. Çift düğüm atarak ikinci yuvamı oluşturdum. Alt kısmındaki diğer kirpiğe geçiş yapıyorum. Üçüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar dördüncü yuvamı oluşturuyorum. Toplamda 5 yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. İlk yuvama ipimi düğümlüyorum. Üzerine bir kirpik yapıyorum. Tekrar 4 yuva oluşturuyorum çift düğüm atarak. Geri dönüyorum. İlk yuvama ipimi tekrar düğümledim. Üzerine aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Bu sırada da 3 yuva oluşturuyorum. Tekrar ilk yuvama ipimi düğümlüyorum.
Eksiltme işlemiyle devam ediyorum. Üzerine kirpiğimi yaptım. Ve dibine iki yuva yapıyorum. Yuvamın ilkine ipimi düğümlüyorum. Geri dönüş yaptım. Tekrar tepesine bir kirpik yapıyorum. Ve sonuncu yuvama yapıyorum. Tekrar yuvamın tepesine ipimi düğümleyip bir kirpik yapıyorum. Yaprağım bu şekilde oldu arkadaşlar. 6 kirpikle başladım. İlk kirpiğime geri döndüm. İpimi düğümleyip kenar kısmından kirpik yapıp 5, 4, 3, 2, 1 bu şekilde devam ettim eksiltme işlemi yaparak. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Ben kamera arkasında diğer yapraklarımı da aynı şekilde yapıp geliyorum arkadaşlar. Motifim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.